TurkishPlayer ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. 1.6.5 yaması bizlerle buluştu. Beta olarak çıktı. 1.6.4 tabii ki tamamen yayınlandıktan sonra 1.6.5 yaması da bizlerle buluştu arkadaşlar. 1.6.5 yaması ile ilgili özellikle turnuvalarda ve siege'lerde bazı değişiklikler, yani kuşatmalarda bazı değişiklikler dikkatimizi çekti. Bu videomuzda hem onlara bakacağız hem de diğer göze batan yeni gelen özellikleri, yenilikleri sizlere tanıtmaya çalışacağız. Evet sevgili arkadaşlar, yeni videomuza geçmeden önce hemen ufak bir duyurum var. 29 Ekim tarihinde, yani Cumhuriyet Bayramı'nı, Cumhuriyet Bayramı coşkusunu TurkishPlayer ekranlarında kutluyoruz. TaleWorlds'ten 3 tane çalışan bizlerle beraber röportaj yapacak arkadaşlar. Çok keyifli bir röportaj bizleri bekliyor olacak. Taygun Arda Hoca, Mehmet Arda Hoca, Ümit Hoca da bizlerle beraber olacak. Sorularımıza cevap verecek. Canlı yayınımıza katılarak sorularınızı sorabilir, cevaplarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda da sevgili dostlar 5 adet Bannerlord çekilişimiz olacak. AOC'nin de 1 adet klavye ve 1 adet de mouse'unu da sizlere bırakacağız. Hediyeleri alabilmek için aşağıdaki linke tıklayıp gereklilikleri yapsanız yeterli arkadaşlar. 29 Ekim'e tarihlerinizi kurun. Çok keyifli bir yayın bizleri bekliyor olacak. Cumhuriyet coşkusunu tamamen kutlayacağız. Şimdiden Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun deyip yamaya geçiyoruz. Evet sevgili dostlar, ilk yeniliğimiz turnuvalara geldi. Artık turnuvalarda özellikle 5 taneye kadar lord bulduğunuzda aldığınız ödül daha değerli geliyor olacak. Yani 5K'ya kadar ekstra böyle size para getirebilecek ödüllere sahip olabileceksiniz. Ki bence bu güzel bir eklenti oldu. Bunun yanı sıra da sevgili dostlar, yanınızdaki yoldaşınız, eşiniz, kardeşiniz veya sizin klanınızda olan herhangi birisi turnuvayı kazandığı takdirde eşya onun çantasına, para da sizin klanınızın cebine Indira Gandhi oluyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik olarak gelmiş. Hem nam hem para kasmak için turnuvayı kovalayanlar oyunun başında gayet başarılı bir şekilde ilerleyebilecekler. Bu sayede bence turnuvaların biraz daha gelişmesi gerekiyor. İnşallah daha da geliştiğini göreceğiz. Oyunun tam versiyonu çıkmadan bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, bir diğer yenilik de artık bizim bir krallık kurarken ben hatta şu anda klan menüsünde krallık kurmayı da göremedim. Biz de almış olduğumuz kalenin veya şehrin valisiyle konuşabiliyoruz. Büyük bir adım atmanın zamanı dediğimizde Sturgia'nın dili ve kanunları falan filan, kanunlarınızı, şunları bunları seçip krallığı kuruyorsunuz. Ama burada kurduğunuz krallıkta herhangi bir bayrak seçeneği gelmiyor. Dolayısıyla oyunun başında belirlemiş olduğunuz kendi klan bayrağınız bu noktada çok önemli arkadaşlar. Özellikle sandbox girdiyseniz ondan da bahsetmeden geçmeyelim arkadaşlar. Oldukça güzel bir yenilik olarak yerini almış. Ayrıca sevgili dostlar, geçtiğimiz yamada olan bir sıkıntı vardı. Yoldaşımızı lord yaptığımız vakit krallıktaki bayrağımız bozuluyordu. Rengi bozuluyordu daha doğrusu. Kırmızı olmuyordu mesela kırmızı seçtiyseniz fonu. Artık o değişmiş. Sizin için bunu da test etmiş oldum. Yeni bir klan kurdum ve yeni klanın bayrağının da fonunun kırmızı olduğunu, üzerinde sarı olduğunu, benimle aynı olduğunu söylemeliyim. Artık tamamen kurduğumuz krallıklar oyunda daha gerçekçi bir şekilde yer aldığını görebileceğiz. Haritaya baktığımızda krallığımızı bir bütün olarak görebileceğiz bu sayede.
Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer yeniliğimizde tabii ki kuşatmalara geldi. Bu kuşatmalara gelen yenilikler bitmiyor. Bannerlord iyice artık kafayı şu anda TaleWorlds kuşatmalara taktı gibi. Bu kuşatmalardaki işte bu kullandığınız kuşatma silahlarının etrafındaki siperlikler değiştirildi. Askerlerin kuşatma sırasındaki duruş pozisyonları ayarlandı ve kuşatma merdivenlerinin oradaki duruş pozisyonları falan ayarlandı. Tabii ki bunların merdivenlere olan etkisi nasıldır, nedir, ne değildir bakmak istiyorum. Dolayısıyla sizler için hemen bir kuşatmaya da girdim. Bu kuşatmada bakacağız. Merdivenleri eskisi gibi mi kullanabiliyorlar, hala kullanamıyorlar mı? Yoksa şu anda daha iyi bir seviyede mi? Onu görme amacıyla bu kuşatmaya girmiştim arkadaşlar. Sizlere de şu anda bu görüntüleri gösteriyorum. Gördüğünüz üzere bir merdiven dayandı ve merdivenden oldukça başarılı bir şekilde çıkıyorlar. Çift merdiven de gayet güzel akıyor. Bir problem yaşadığımızı söyleyemem. Bu ne lan? Oğlum adam uçuyor. <laughs> Ulan bizim başımıza niye hep böyle şeyler geliyor kardeşim, ben bunu anlamıyorum ya. Neyse işte bazen yine merdivenlerden çıkarken takılma sorunu olabiliyor arkadaşlar. Nasıl takılma sorunu olabiliyor? Bazen AI geri geri inmeye çalışıyor. O zaman inmeye çalıştığında sıkıntı yaşanıyor. Evet sevgili dostlar, bir diğer yenilik de artık Bannerlord'da özellikle süvarilerimiz, mızraklı süvarilerimiz, koltuklanmış kargısı olan süvarilerimiz koltuklanmış kargıyı daha çok kullanmayı tercih edecekler arkadaşlar. Bu hem bir yandan iyi hem bir yandan bizim yaptığımız seri için kötü. Gelen bir yenilik de arkadaşlar, artık hamile olan kişilerin üzerinde böyle bir hamile küçük bir ikon çıkacak. Bu da hoş bir yenilik olarak yerini aldı. Yeni gelen zırhlara bakıyoruz. Bir Aseray'ın bir kafalığı geldi arkadaşlar. Yine bir tacı geldi Aseray'ın. Ve bir de uzun ekose batanya tuniği ile ekose pantolon üzeri batanya eteği oyuna eklenmiş durumda. Evet sevgili dostlar, bir diğer yenilik de artık bir özellik kaybettiğimizde, daha önceden bu çıkmıyordu, bazen sıkıntı oluyordu veya daha sonra biz karakterimize girip görüyorduk. Artık net bir şekilde görebileceğiz arkadaşlar. Bu sayede bence gayet başarılı olmuş. En önemli bir özelliğimizi kaybettiğimizde en azından onu hemen hızlı bir şekilde yerine getirmek için elimizden gerekeni yapacağız.
Bir diğer yenilik de sevgili arkadaşlar birlikler bölümüne geldi. Artık birliklerde yanımızdaki yoldaşlarımıza görev verirken resimleriyle, özellikleriyle bu şekilde görev veriyoruz. Bence bu daha hoş olmuş, daha başarılı olmuş. Öbürlerinde bug falan oluyordu. Ayrıca üyeleri görebiliyoruz. Ve bir birlik kurdurduğumuzda da bu birlik liderinin rollerini, etkilerini görebiliyoruz. İAS'cisi, izcisi, cerrahı, mühendisliği, hangi yeteneklerde başarılı olduğunu ve yanındaki ekipmanında yanında eğer yoldaşı var mı yok mu, bunların hepsini oradan görebiliyoruz sevgili dostlar. Yeniliklerimiz bugünlük bu kadardı arkadaşlar. TaleWorlds Bannerlord'la ilgili daha çok yama çıkarmaya devam edecek gibi görünüyor. Hani oyunun full versiyonunun 2022'nin ilk ya çeyreğinde çıkacağı söyleniyor ama bence bu biraz daha uzayabilir. Aslına bakarsanız gelen bu yeniliklerden sonra ben oyunun çıkmasını çok da istemiyorum. Biraz daha böyle oyuna aslında community'nin bizlerin istediği şeyleri böyle katmalarını, dolayısıyla oyunun full versiyonu biraz daha geciktirebilmelerini bir yandan da istiyorum. Bir yandan da full versiyonda çıksın, tüm modları da oynayalım da istiyorum ama işte böyle bir karmaşa içerisindeyiz kardeşim. Yani aşağı tükürsek sakal, yukarı tükürsek bıyık durumundayız tam olarak. Bakacağız. Biz yeni yamalar geldikçe, yeni modlar geldikçe size bu tarz videolar çekmeye devam ediyoruz. O vakit Turkish Player'dan bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Abone olmadan izleyen kullanıcılarımız da abone olurlarsa çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.